Bakınca nasıl yani?
Bakalım gençler.
Veysel Müdür'ün aracı başkanım o. Veysel Müdür'ün aracı.
Bu mu?
<laughs> Satılık değil.
Veysel Müdür'ün arabasıymış, antika. Onun için burada.
Ya gel bize şey yapıyoruz. Arada bir araba şey yapıyoruz. Araba satışına geçti sırada. Bütün bacağı yok. Boş ver. Onunla birlikte gel.
iki bin on iki Citroen bu. Oo, fiyatı iyi ya.
Yok orada bakıyor.
Dur dur az dur gel. yedi bin lira araba kalmış mı ya?
Sen gözükmek istemiyorsun.
İnşallah.
Ya Allah Allah. Öyle şey var mı ya? Saçma be ya.
Şimdi elli lira yapsan onu da çok tabii.
Bedava da yapsan daha iyi olur.
Belediyenin bir tane memuru kırk bin lira maaş alıyor.
Ya, alabilir de şimdi.
Nasıl olacak bu iş?
Ama anket yapsan çoğu hiç kabul etmez.
yirmi lira su parası çok. <laughs> iki yüz elli lira para çok. Her şey çok. Belediyeye geldim çok.
Merhaba.
Bu da satılık mı?
Evet başkan.
Yurt içi kargo. Hayırlısı olsun. Yazmıyor üzerinde özellikleri falan bak bunlar.
Buradayım. Tam şey yazmadım.
Kaç model bu?
Var mı yirmi iki?
Yeni bu.
Yeni garantisi devam ediyor.
Niye satıyorsun?
Bastırmanız lazım.
Tamam da şu an biz canlı yayın yapıyoruz.
Değil mi? Kartları bastırmanız lazım.
Yanlış. Niye satıyorsun sen? Şundan işi yanlış.
Niye satıyoruz? Küçülmeye gitti. Ha, işiyle beraber almak isteyen de yüz elli lira fark verip işiyle de alabilir. Ha, bunu aran kişi de yüzde on beş Ford'dan, Otokoç'tan indirim de kazanıyor. Ayrıca altı ay bizde çalışırsa yüzde on beş bundan sonraki araçların yüzde on beş.
Kaç kilometre bu araç?
kırk üç bin kilometre.
İnşallah bugün satılır.
İnşallah hayırlısı.
Alfa Romeo.
Geç oğlum geç. Sadece bir şey.
Kimin bu araç?
Emniyet müdürü var.
Hayırlı olsun. Oo, İzmir plakalı. Alfa Romeo. Çoğu kimsenin hayalinde olan arabadır. Alfa Romeo markası meşhurdur biliyor musun? Bu ne kadar?
üç yüz altmış beş. Malum ikinci el bayağı bir düştü. Biz de düşürmek zorunda kaldık.
Onun olmadığı belli. Tamam. Şey de olmadığı belli.
Atilla abi arkamdan geç.
Bu da Broadway.
Bu araba bende olacak var ya.
Arkamdan geç, geri gideceğim.
Evet.
Sen müzik.
Atilla bizi de şöyle bir yazsın. Şöyle başkanla merhaba.
Onun fiyatı.
Yol ver kanki biraz.
Gel. Gel Özer gel.
Çekil çekil.
Soldan al, soldan.
Canlı yayına geçiyorlar kendi. Ben de özelden canlı yayın yapıyorum.
Kaç kilometrede?
Ya oğlum. Bekle. Tamam zaten sırayla gideceğiz ya.
Aa, çekilir mi? Bu araba
Salı günü de gitsem maça bilmiyorum ki. Gerçi A spor veriyor ya.
Evet, ondan sonra da sonra ne yapacağımız belli değil. Belli olmaz.
Pazar ola bakalım inşallah. Vay. Hacılara geldik.
Güzel araba tabii ama en iyisi Supra.
Pırıl pırıl ya. Bunun fiyatı ne kadar?
yüz elli beş başkanım.
Ya Audi, Audi.
beş milyon bir tane şey var, yüz elli bırakacak.
beş, beş bin lira hediyesi mi olur diyor. Bunda şey var mı?
Ya oğlum acelem mi var ya?
Müzik seti.
Müzik yok. Oliver var onda.
O müzik seti olmayınca almazlar mı?
Gel bir içecek alacağız zaten soğuk. Bir şeyler alacağız.
Alır yapar ama.
Tamam oğlum acele etme, çekil bir bakalım.
Hadi bakalım.
Ya da güzel, yarın zaten hava yağmurlu.
Hayırlı işler. Bir Broadway daha. Merhaba. Bu da temiz bir arabaya benziyor. Siz ne istiyorsunuz?
Kedi gibi kedi.
Gelsene lan, nereye gidiyorsun?
Alın işini gör. Hayırlı işler.
Acele etme, bir özel fotoğraf çekeceğiz sonra.
Passat.
Passat yabancı değil başkanım.
Bu araba var ya, benim dayımda var. Ha.
İsmail İnan'dan doğru gir.
Ha.
Somilye arabası.
Öyle mi? Ha. Güzel.
Nasıl başkanım?
Vallahi iyi bak.
Ben bu arabayla yarım saattir ona baktım.
yüz bin liraya bir araba bak. Hadi bakalım. Pazar ola. Hayırlı işler. Evet. Ege ama değil mi? Hayırlı olur inşallah hepimize. Gelmişsiniz. Ne güzel. Şansınız açık olsun.
Koşa koşa geldik yine.
Hadi bakalım. Hayırlı yeni araba bu ya.
Aa kayboldum.
Nasıl?
Dört.
Değil mi? Yeni araba bu.
Yeni araç başkanım.
Kaç model bu?
iki bin yirmi.
Ne bunun şeyi ne?
Bu Joy paket başkanım.
Ha, paranın pazarı.
bir üç motor, üç beygirli.
Ne yani? Son bir şey var. Sen bizi çay mı ederim, götü gezelim.
Sedan. Sedan.
Sedan da hangisi? Bunların tipleri var ya, Laguna, Maguna.
Bu Megan başkanım, Megan.
Megan, Megan mı?
Ha, Megan.
Meganlar bu kadar olmuş ya.
Megan başkanım.
Buna ne istiyorsun?
dokuz yüz elli başkanım.
Araba vallahi sıfır gibi. Kaç kilometre?
elli bir binde.
Hiçbir şey değil.
Sıfır aldım zaten aracı.
İyi, pazar ola.
Sağ olun başkanım.
Evet, Hacı Şahin daha gelmiş.
Bu da benim. Bu da benim başkanım. Onu yıpratmayalım diye bunu aldım. Bunu kullanacağız şehir içinde.
Çok güzel sıfır. Pazar ola.
Sağ olun başkanım.
Ya beyazı hasta mısın sen beyaza ya? Yok yok. dört yüz otuz lira ver, beş yüz lira ver, şu arabaya bak. Haydi bir daha sen bilirsin. yirmi dokuz bilmem.
Hadi bakalım ilk, ilk alışveriş haber verin, kutlayalım.
Satarsak veririz başkanım.
Vallahi ilk satış olursa hayırlı işler bakalım.
Noterim burada.
Öyle olması lazımmış. İşte bu artık önümüzdeki haftalar güzel ya. Bu da noter olması gerekiyor. İşte satış olursa gelir, yoksa gezmen diye gelmez kimse pazar günü. Bu da bitiyor mu?
İyi Allah aşkına ya. Bu neymiş? Opel'in nesiymiş bu? Ford mu?
Daha ilk bu. İnşallah önümüzdeki haftalarda daha çok ilk var. İlki bekliyoruz. Konuşma yapacak mı? Aa, yapacak mısın? Halkın ilgisi güzel. Halkın ilgisi iyi. Tabii.
Buraya mı getirelim?
Yok yok, şurada
Başta orada. Lazım.
Çok değerli Çaycumalılar, dışarıdan teşrif eden çok değerli misafirlerimiz, bugün bu güzel bir havada Çaycuma'da bir ilki daha gerçekleştiriyoruz sizlerle beraber. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum Çaycumalılar adına.
Biraz önce bit pazarı denen kullanılmış eşyaların, eski eşyaların satıldığı bölümü ziyaret ettik. Orada da güzel tezgahlar açılmış bugün. İlk defa olmasına rağmen Çaycumalıların ve bölgemizin ilgisi çok büyük. İlginizden ötürü tekrar tekrar sizlere teşekkür ediyorum. İklim dostu bir belediyeci olarak Çaycuma'yı bir dünya kenti yapmaya çalışıyoruz. Her şeyin yenisini ister belki insan ama kullanılmış olan eşyalar, ekonomik olarak değeri azalmış olan eşyalar başkalarının da ihtiyacı olmaya her zaman devam eder. Her malın bir alıcısı vardır diye ben düşünüyorum. Özellikle ben de kendim eskilere karşı inanılmaz bir ilgi duyuyorum. Gezdiğim yerlerde, dolaştığım yerlerde bu tür pazarları mutlaka ziyaret ederim. Ve oralardan mutlaka bir şey almadan çıkmam. Diliyoruz ve istiyoruz ki ekonomiye kazandıralım. Her şeyi çöp diye atmayalım. Hem de zamanı geçmiş ama ekonomik olarak değer kazanan, değeri olan ve fiyatı da oldukça makul hale gelen bu alışverişleri kaçırmayalım deriz. Gördüm az önce bu araçların içinde neredeyse bir bisiklet fiyatına olan bir otomobil var. Yani bunlar güzel şeyler. Evet, bazı araçlar çok pahalı, çok yüksek. Bazı beyaz eşyalar çok yüksek yenileri. Ama kullanılmış olanları ki onlar da yıllarca işimizi görebilir. Onların fiyatları son derece uygun. Ben bu pazarların ilgi görerek devam etmesi dileğiyle hayırlı olmasını diliyorum. Bol alışverişler diliyorum. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Sağ olun, var olun diyorum.
Teşekkür ederim.